Arkadaşlar merhaba. Turks in DMV olarak Annapolis Boat Show'dayız. Her yıl olduğu gibi bu yılda Boat Show'u gezmeye geldik. Yılda iki kez Nisan ve Ekim ayında Boat Show var. Biz biraz göz gezdirdik fiyatlara, teknelere ve 500 bin dolardan başlıyor. İsterseniz birlikte gezelim. Hadi bakalım.
Annapolis Boat Show, Maryland'in Annapolis kentinde her yıl düzenlenen önemli bir denizcilik etkinliğidir. Etkinlik genellikle Nisan ve Ekim aylarında motor yatlar ve yelkenli tekneler şeklinde iki ayrı bölümde düzenlenir. Sergilenen tekneler, aksesuarlar, elektronik ekipmanlar ve denizcilik gereçleriyle katılımcılar gelişmeleri yerinde inceleme fırsatı bulur.
Mesela şurada bir tane gördüm. Büyük bir katamaran. Sarı bir renkte. Yani bildiğimiz bir ticari taksi diye düşünüyorum bence. Ama çok güzel. Ve gayet büyük. Evet arkadaşlar, tekneyi gerçekten çok beğendim. Evden daha rahat görünüyor. Evi verip bunu almam lazım.
Evet. Bu da olabilir. Neden olmasın? Yani bir nebze bunu da beğendim. Küçük, şık. Tam bize göre. İki kişilik. Temizliği kolay. Aynen. Ama o kadar sallanıyor ki.